Merhaba arkadaşlar. Bugün evin arkasında komşunun e, tavukları var. Onların yanına geldim de onların videosunu çekmek istedim size. E, burada irili ufaklı beş altı tane kümes var. Tavuklar ama e, köy tavuğu değil. Gördüğüm kadarıyla çoğu da şey e, ataks dolu. Horozu, şu siyah horoz güzel karşıdaki. Bunlar çoğunlukla ataks. Şu beyaz olan nedir? Lohman değil. Değişik bir tavuk. Kırma ama. Burada da var. Oo, oo, buna bakar mısınız? Üç tane horoz var burada. Üç, dört tane horoz var. En baba yiğit de bu çıktı. Bunu içeri girsem ya kümese kesin vurur beni. Şu da güzel, değişik. Böyle topaç gibi bir şey. Gel, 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 gel. Şuna bakar mısınız? Buranın hakimi bu belli ki. Kendini belli ediyor. Şu, şu. Maşallah. Çok güzel bir horoz. Şu siyah tavuk da güzel. Değişik. Ataks değil bu. Siyah. Atakslarda o yeleler falan kırmızı oluyor ama bununkiler beyaz, gri. Bunlar yemek bekliyorlar. Yeşillik falan. Ama şu karşıda da var. Onlar yarkalar. Şu arkada e, bir arkadaş daha var. Onun e, vardı. Onun orası komple horoz doluydu. Bakalım. Geçen sene geldiğimde doluydu. Bakalım elden çıkardım onlar yoksa duruyorlar mı? Bir kümesi komple horoz doldurmuş. Aa, burada yarkalar var ama bunlar çok güzel. Öbürler gibi ataks falan değil. Bakın mavi yumurtacı da var orada. Güzel renkler var. Evet. Bunlar yarka. iki üç aylık falan vardır herhalde. Bunlar güzel. O şeylere bakalım. Ee, horozlara yerinde mi acaba?
Yok. Bozmuş bu kümesi. Şuraya geldiğimde geçen sene burası ağzına kadar horoz doluydu. kırk elli tane vardı. Bayağı doluydu ama hepsini elden çıkarmış herhalde. Karşıda da inşaatlar başlamışlar. İnşaat zaten hiç durmuyor. Devamlı var. Ama burada iki buçuk katlı imar. Bunlar üç kat normal kat çıkmış. Onun haricinde bir de çatı piyese koyacaktır. Belki de dört kata mı çıkarıyorlar? Normalde imar buralarda iki buçuk kat. İnşaatlar son sürat devam ediyor. Ama e, fiyatlar da aynı şekilde bayağı artıyor. Yani e, yerler yapıldıkça ellerinde kalmıyor müteahhitleri. Yapıyorlar ve çok yakın zamanda hemen gidiyor. Satıyorlar. Satılık çok yerler var buralarda. Şu üç tanesini zannedersem site şeklinde yapıyor. Butik. Güzel bir görüntüsü de var. Üç kat. Ciddi bayağı kat sayısı var burada. Üç kat pek yok çünkü buralarda. Şu karşıdaki evin de görüntüsü güzel. Şu antrasit se, e, renk bayağı moda oldu. Çok güzel görünüyor. Ben de belki de evi bu sene o renge boyayabilirim. Bayağı güzel görünüyor şu karşıdaki evinki. Burası da güzel. Tek, ha yok bu ikizlerden. İkiz ama bir tanesi yapılmış, öbür tarafı boş arsa. Şu ev çok güzel. Şu antrasit olarak kullanmışlar rengi. Bayağı güzel rengi var. Şurada da iskanlı villa satılık diyor. Ay, yalnız bunun bahçesi çok güzel. Bayağı büyük ve tek müstakil villalardan, ikizlerden değil bu.
Müstakil villa girişi böyle. Şuradan park girişi var. Aman Allah'ım, köpeğe bakar mısınız? Git sen oradan <laughs> çıkarsın bile. Yani orada e, küçük şeyler var ama güzel. E, o kapının korkulukları. Bu köpek zayıf, ince bir köpekti. Isırabilir, çıkabilir oradan. Bakın şuralar, şuralar hep yeni yapılmış. Bunlar da o ikizlerden. Şu verandayı, verandayı açık mutfağa da girmiş. Şu verandayı bazıları kapatıyor da ben pek sevmiyorum yani. Yazın kimse zaten içeride durmuyor. Herkes dışarılarda, verandada kalıyor. Neredeyse orada yatıyorlar. Bazıları e, kapatıyor camla, cam balkon şeklinde yapıyor ama bence hiç gerek yok. Şurada müstakil. Burada bahçesi güzel, büyük. Burası da satılık gene. Her geldiğimde yeni yerlerin eklendiğini görüyorum. Yeni yeni inşaatlar yapıyorlar. Bakın şu karşıdakiler de yeni yapıldı. İki ay, en fazla üç ay içerisinde, iki üç ay içerisinde <laughs> yeni yeni evler yapılacak. İnşaat işi çok zevkli. Eğer e, maddi olarak bir sıkıntın yoksa, parasal olarak eğer takılıp kalmayacaksan ve de iyi de bir usta rastlarsa çok güzel ilmek ilmek işleyerek yapıyorsun. Eskiden, eskiden ben inşaat yapıyordum. Ee, iyi ustam olduğu zaman belli bir kadroyla çalışıyordum zaten de. O kadar zevkli bir iş ki yoktan bir şeyleri ortaya çıkarıyorsun. Ama ustan iyi olmazsa bu yeni çiftliğin de böyle bir kötülüğü var. Usta bulmakta sıkıntı çekiyorsun.
Hem e, bulsan da özellikle de parayı peşin vermemek gerekiyor. Ondan sonra koştur ustanın peşinden. Şurada bayağı tavuklar var. Onlara bir bakalım. Tavukları çok seviyorum ben. Bir de buralarda bir hindi çiftliği vardı ama neredeydi tam kestiremedim yerini. Bakın şu bayağı büyük bir yer ama bu şey değildir. Ee, başka bir binadır. Yani müstakil bir ev, villa değildir. Ne kadar güzel renkleri var burada. Köy tavukları, maviciler var. Plymouth var şunlar. Şöyle yaklaşayım da kaçmasınlar. Şu horoz güzel. Wow. Siyah gagalı olanlar da. Horoz. Hemen ah, sakallı tavuk şurada. Şu siyah olanı. Bayağı tavuk var burada. Kümesin hakimi o yüzden hemen uyarıya geçti. Tavuklarını etrafına topladı. Burası da temiz e, su arıtma tesisi. Yani atık suları alıyorlar. Burada sular arıtıyorlar. Şu iki tane sarı evler yeni yapıldı mesela. Üç ay öncesinde yoktu. Geçen geldiğimde kaba inşaatı yapılıyordu. Şu an bitti. Şu karşıdaki de aynı şekilde. O da ikiz. Yanında da var bir tane de. Aynı şekilde. Karşıda keçi var.
Şurada bizim tavuk şurada yumurta alıyoruz oradan. Ya yavrusu. Onun hemen bitişinde de bir ev yapmışlar. Onun da alanı daralıyor. Tavuklarını çevreye yayıyordu ama artık maalesef sağ sol her tarafı doldu. Yayılma ihtimali azalıyor. Keçiler de iki taneydi bunlar. Birini şu karşıdakiler aldılar onu zannedersem. Bu eşi gitti diye deli deli bağırma lan şuna bak. <laughs> Yerim seni be. Ne oldu? Eşin mi gitti? Eşini mi aldılar? Ne oldu sana? Oo, o yerim seni. Kocaman da. Onlar karşıdakiler inşaatçı. Belki de inşa ediyor. Adam kesmek için mi? Aa, bu aralardan girip çıkıyor her tarafa. Koyun keçi. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.